Merhabalar dostlar, arkadaşlar grafiğe geçmeden önce şöyle hemen hızlıca bir bakalım haberi nedir ne değildir diye. yirmi iki Aralık iki bin yirmi beş sabahleyin dokuz yedi geçe geldi. Kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi arkadaşlar, haberinin kısaltılmışı bu. Haber okumaya çalışalım. Ne diyor arkadaşlar? on dokuz Aralık iki bin yirmi beş tarihinde Barem Ambalaj Sanayi, Barem kodu arkadaşlar, payla ilgili olarak otuz dört T L kırk sekiz kuruş fiyat aralığından yedi milyon sekiz yüz elli bin toplam nominal tutarlı satış işlemi tarafımca yapılmıştır diyor arkadaşlar. Diyen kim? Recep Taşyanar. Bakın arkadaşlar, baktığımız zaman kaç tane hissesi kalmış? Bakın yedi milyon sekiz yüz elli bin satmış. yüz beş milyondan doksan yedi milyon yüz elli bine düşmüş. Şirketin yüzde otuz yedi nokta sıfır birine bakın, yüzde kırktan yüzde otuz yedi nokta sıfır birine düşmüş sermaye oranı arkadaşlar, gayet de güzel. Yani patronun ortağı, şey ortaklardan en büyüklerden bir tanesi anladığımız kadarıyla patron sayılabilecek, tanımıyorum kendisini ama şimdi grafiğe baktığımız zaman grafik bizim için ne diyor? Arkadaşlar hisse zaten zirvelerde geziyor gördüğümüz kadarıyla. Bu adam şimdi bu hisseyi otuz dört T L otuz dört nokta kırk sekizden sattığına göre veya devrettiğine göre vardır bir bildiği demekten başka bir şansımız yok. Gün içerisinde zaten en yüksek otuz dört kırk sekizi gördü arkadaşlar. Tabi haber ne zaman, olay ne zaman gerçekleşmiş hemen de onu söyleyelim. Olay on dokuz Aralık Cuma günü gerçekleşmiş gözüküyor. Aşağıdaki destek noktamız şu anda gördüğümüz otuz bir altmış bir. Bakın bu seviyeye dikkat edin. Hisseye baktığımız zaman yaklaşık son bir ayda çok ciddi bir tırmanış yapmış. Nerelerden? yirmi liradan arkadaşlar otuz beş lira, yaklaşık yüzde yetmiş beş bir artıştan bahsediyoruz. Düzeltme yapma ihtimali olabilir arkadaşlar. otuz bir altmış bir bizim için ilk destek. Arkasından da en sağlam iki tane desteğimiz var. yirmi yedi lira ve yirmi beş lira kırk altı kuruş. Yukarıda da arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla otuz beş yirmi ikinin üzerine çıkışlarda yükseliş sertleşebilir. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.